Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar efendim. Cenab-ı Rabbül Alemin cümlemize nasip ettiği farzları, sünnetleri, vacipleri, nafileleri en güzel bir şekilde cümlemize yapabilmeyi nasip etsin. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama yeri geldiğinde hep kendi bildiğimizi okuyoruz. Kendi bildiğimizi işimize geldiği gibi yapıyoruz. En basitinden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iki veya üç çeşit yemek yermiş. Çoğumuzun önüne otuz çeşit, kırk çeşit yemek konsa hepsini yiyelim diye bakıyoruz ve yemeye de çalışıyoruz yani. E, Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Hayırlısıyla bu gecede hadislerimizi okumaya devam edelim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Beş gece vardır ki o gecelerde edilen dualar reddedilmez. bir. Recep'in ilk gecesi. iki. Şaban'ın on beşinci gecesi. üç. Cuma gecesi. dört. Ramazan bayramı gecesi. beş. Kurban bayramı gecesidir. <clears throat> Her gece Rabbimiz gecenin son üçte biri girince dünya semasına iner. Her gece Rabbimiz gecenin son üçte biri girince dünya semasına iner ve kim bana dua ederse ona icabet edeyim. Kim benden bir şey istemişse onu vereyim. Kim bana istiğfarda bulunursa ona mağfiret bulunayım der. Akşamdan abdestli olarak temizlik üzere zikrederek uyuyan ve geceleyin de uyanıp Allah'tan dünya ve ahiret için hayır talep eden hiç kimse yoktur ki Allah Celle Celaluhu dilediğini vermesin. Allah Resulü buyurdu ki iki Müslüman karşılaşır, birbirlerinin ellerini tutar, musafaha yaparlarsa Allah Celle Celaluhu mutlaka onların bu haldeyken yaptıkları dualarını kabul eder. Ellerini birbirlerinden ayırmadan günahlarını affeder. Allah Celle Celaluhu yarattıklarını karanlık içinde yarattı ve onlara kendi nurundan bir ışık saldı. O nurdan kimse bir parıltı isabet ederse hidayet bulur ve her kime değmezse dalalette kalır. İşte bunun hidayet ve dalaletin ezelden olduğu için Allah'ın emri üzerine onun ezeli ilmine uygun olarak kalem kurudu diyorum.
Muhakkak ki Allah'ın insanların ihtiyaçlarını temin etmek için tahsis ettiği öyle kulları vardır ki insanlar ihtiyaçlarını temin için onlara başvururlar ve onlardan yardım isterler. İşte Allah'ın her çeşit azabından emin olanlar bunlardır. Allah bir emir için hayır diledin mi ona doğru sözlü bir vezir nasip eder. Şüphesiz ki Allah sizlerin ne bedenlerinize ne de şekillerinize bakar. Fakat o kalplerinize bakar. Şüphesiz ki bütün Adem oğullarını kalpleri bir kalp gibi Rahman'ın parmaklarından iki parmak arasındadır. Onun dilediği yere çevirir. Allah Resulü buyurdu ki, önemli olan insanların derileri değil, dilleri ve kalpleridir. Dil ve kalp güzel ise derinin çirkinliği zarar vermez diyor. Allah bir kulu hakkında iyilik murad ettiğinde kalbinin kilidini açar ve içine içine sağlam bir imanla doğruluğu yerleştirir ve kalbini içine girenleri saklayacak kap yapar ve yine kalbini manevi hastalıklardan kurtulmuş, dilini doğru sözlü, seçiyesini mütadil ve müstakim, kulaklarını hakikati ve ilahi emirleri işitici, gözlerini de gerçeği görücü yapar. Allah bir kulu sevdi mi onu dünyadan korur, tıpkı sizden birinin hastasına suyu yasaklaması gibi. Allah bir kulu sevdi mi onu dünyadan korur. Tıpkı sizden birinin hastasına suyu yasaklaması gibi. Cenab-ı Allah buyurdu ki, benim kullarımdan birisi bir hayır ve iyiliği yapmak isteyiş de herhangi bir sebep mani olup yapamazsa ben yapmak istediği iyiliğin kendisine hasene olarak yapılmasını emrederim. Eğer onu işlerse ondan yedi yüz kata kadar hasene yazdırırım. Yine bir insan bir kötülük isteyip de herhangi bir sebeple o kötülüğü işlemezse onu kulumun aleyhine yazdırmam. Şayet o kötülüğü işlerse bir kötülük olarak yazdırırım. Rahmeti büyük Rabbim inşallah. Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a şöyle vahiy etti. Kullarımdan herhangi biri mahluklarıma değil de yalnız bana sığınır ve güvenirse ki ben bunu o kulun niyetinden bilirim. Gökler içindekilerle düşmanı olsa ve ona zararlı olmaya çalışsa onu bütün bu musibetler arasından kurtarır selamete erdiririm. Kullarımdan kim de bana değil mahluk, mahluklarıma güvenirse ki bunu onun niyetinden bilirim. Bütün selamet yollarını yerden göğe kadar keser ve günün birinde ayağını kaydırıp göğe ulaştırıcı yollarını kaparım. Bana itaat eden her kuluma istemeden ben veririm ve istiğfar etmeden günahını bağışlarım. Allahu Teala buyuruyor ki: Ey Ademoğlu, üç şey vardır. O üç şeyden biri benimdir. Diğeri senin, üçüncüsü de benimle senin arandadır. Benim için olanı bana ibadet edip bir şeyi bana şirk koşmamandır. Senin için olanı dünyada yaptığın amelin ecrini, karşılığını sana vermendir, vermemdir. Şayet mağfiret edersem bil ki merhameti ve mağfireti çok büyük olan ancak benim aramızda olan şudur. İstemek ve dua etmek senin vazifen, kabul edip vermek benim hakkımdır. <clears throat> Cenab-ı Allah buyurdu ki, kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir zira arşın yaklaşırım. Ve bir zira arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kulum bana yavaşça yürüyerek gelirse ben ona koşar gibi rahmet ve ihsanımı yaklaştırıp sevk ederim. Allah-u Teala Hazretleri ferman etti. İzzetim ve celalim hakkı için mağfiret etmek istediğim hiç kimseyi bedenine bir hastalık, rızkına bir darlık verecek boynundaki günahlarından temizlenmeden dünyadan çıkarmayacağım. Dört şey vardır ki kime verilse ona dünya ve ahiretin en kıymetli şeyleri verilmiştir. Allah'ı zikreden dil, Allah'ın nimetlerine şükreden kalp, bela ve musibetlere sabreden beden, nefsini, kocasını ve malını koruyan zevce. Resul sallallahu aleyhi ve sellem kalbinde zerre miktarda kibir olan kimse cennete giremez buyurmuştur. Bir zat da insan elbisesinin güzel, ayakkabısının güzel olmasını istiyor demiş. O sallallahu aleyhi ve sellem de şüphesiz ki Allah güzeldir, güzelliği sever. Kibir, hakkı inkar ve insanları tak tahkir etmektir buyurmuştur. Rabbim cümlemizi kibirlikten korusun inşallah Rahman. Müslümanlardan dillerinizi kaldırın. Müslümanlardan dillerinizi kaldırın. Onları çekiştirmeyin. Onlardan biri ölünce hakkında iyi söyleyin.
İlim ile amel eden alimin cahil olup çokça ibadet eden üzerine olan üstünlüğü benim ednanız üzerine olan üstünlüğüm gibidir. Allahu Teala ve Allah'ın melekleri, yer ve semavat ehli, hatta yuvasındaki karınca ve denizdeki balığa varıncaya kadar hepsi insanlara hayır öğreten için Allah'tan mağfiret talep ederler. Hikmet olan söz müminin yiğit, yitiğidir. Onu nerede bulursa almaya, almaya en çok layık olandır. İlim Çin'de de olsa isteyiniz, öğreniniz. Zira ilim öğrenmek bütün Müslümanlara farzdır. Muhakkak ki melekler ilim öğrenenin isteğine rızaen kana, kanatlarını öğrenciye yayarlar. Ya alim, ya öğrenci, ya dileyici, ya dinleyici ya da bunlardan birini sevenlerden ol. Beşinci olma ki helak olursunuz. Alimlere hürmet ediniz. <clears throat> Çünkü onlar peygamberlerin varisleridirler. Bu bakımdan onlara ikram, hürmet eden Allah'a ve peygamberlerine hürmet etmiştir. <clears throat> Alimlere hürmet ediniz. Çünkü onlar peygamberlerin varisleridirler. Bu bakımdan onlara ikram, hürmet eden Allah'a ve peygamberlerine hürmet etmiştir. Alimlere hürmet ediniz. Çünkü onlar peygamberlerin varisleridirler. Bu bakımdan onlara ikram, hürmet eden Allah'a ve peygamberlerine hürmet etmiş olur. Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah. <clears throat> İlim kapalı bir takım hazinelerdir. Anahtarları sorulardır. Öyleyse sorun ki Cenab-ı Allah size rahmet eylesin. Zira bu soruştan dört kişi ecir kazanır. Soran, öğreten, dinleyen ve bunlardan hoşlanan. İlim öğrenmek hususunda birbirinizle yarışınız. Doğru sözlü kişinin sözünden öğrenilen ilim, dünyadan ve içindeki altın gümüşten daha hayırlıdır. Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah. İlim talibi rahmetin talibidir. İlmin talibi İslam'ın rüknüdür. Ecri peygamberlerle beraber verilir. Rabbim cümlemize nasip etsin. İlim öğrenmek için sabah ve akşam yürümek Allah katında Allah yolunda cihattan daha faziletlidir.
İlmi talep her Müslümana farzdır. İlim öğrenen için şüphesiz her şey istiğfar eder. Denizdeki balıklar bile. İnsanlar iki şahıstır. Alim ve öğrenci. Bu iki şahsın gayrısında hayır yoktur. Rabbim korusun inşallah cümlemizi. Allah Resulü buyurdu ki, küçük yaşta ilim öğrenmek taşa nakış etmek gibidir. Büyük yaşta ilim öğrenmek, öğrenmek ise suya yazı yazmak gibidir. Kim birine ilim öğretirse onunla amel edenin ecrini öbürünün ecrinden hiçbir şey eksilmeksizin alır. Doymayan iki aç vardır. İlmi arayan, dünyayı arayan. Rabbim ilmi arayanlardan nasip etsin cümlemizi inşallah. İlim sahibi olarak uyumak, cehaletle nafile namaz kılmaktan hayırlıdır. İnsanlara anlayacakları şeyleri anlat, anlatın. Allah ve Resulünün tekzip edilmelerini ister misiniz? İlmi yazıyla kaydedin. İlmi yazıyla kaydedin. İlmin hilim, güzel huy ile birleşmesinden daha faziletli hiçbir, hiçbir şey diğer bir şeyle birleşmemiştir. Allah Resulü buyurdu ki, evinden çıkan herkesin kapısında iki sancak bulunur. Biri meleğin elinde, diğeri de şeytanın elinde olur. Eğer o kişi Allah'ın sevgi ve rızasına uygun olan bir iş için çıkarsa, onun peşine melek elinde sancak ile düşer. Ta evine dönünceye dek öylece onu izler. Eğer Allah'ın gazabını çeken bir iş için çıkarsa, şeytan elindeki sancak ile onu izler. Ta evine dönünceye dek o şeytanın sancağı altında olur. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Bana ve dünyaya ne oluyor? Zira dünyada ben ancak bir ağacın dibinde gölgelenip sonra orasını terk ederek ayrılan bir binici gibiyim. Muhakkak surette bütün haklar hak sahibine ödenecektir. Öyle ki boynuzsuz koyun için boynuzlu koyundan kısas yapılacaktır. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu zalime fırsat verir. Ancak onu bir yakaladın mı bir daha salıvermez. Ademoğlunun bütün vücudunu öldü, bütün vücudunu öldüğünde toprak yer, eritir. Ancak kuyruk kemiği müstesnadır. İnsan ondan yaratıldı ve öldükten sonra yine ondan teşekkül edecektir.
Eğer dünya Allah Celle Celaluhu nazarında sivrisineğin kanadı kadar bir değer taşısaydı, tek bir kafire ondan bir yudum su içirmezdi. Dünyanın hiçbir değeri yok yani. Allah Celle Celaluhu varken ondan gayrı hiçbir şey yoktur. Arş-ı alada su üzerinde idi. Sonra her şeyi levh-i mahfuzunda yazdı. Gökleri ve yeri yazdığı tarzda yarattı. Kim bir gecede Bakara suresinin son iki ayetini Amener Resulü okursa bu ona yeter. Cennette yüz derece vardır. Her bir derecenin diğer derece ile arası sema ile arz arası kadar geniştir. Firdevs, Firdevs bunların en yukarıda olanıdır. Cennetin dört nehri buradan çıkar. Bunun üstünde arş vardır. Allah'tan cennet istediğiniz vakit Firdevs'i isteyiniz. Cennetliklerin Allah nezdinde en kıymetli olanları veçi ila, ilahiye sabah ve akşam nazar ederler. Kevser cennette bir nehirdir. Kenarları altındandır. Aktığı yer yakut ve incidir. Toprağın kokusu misk kokusundan daha güzel. Suyu baldan daha tatlı ve kardan daha beyazdır. Rabbim cümlemize içebilmeyi nasip etsin. Ona cennete giren nimete mazhar olur. Eziyet görmez. Ebediyen kazanır. Ölümle karşılaşmaz. Elbisesi eskimez. Gençliği kaybolmaz. Rabbim cümlemize nasip etsin. Allah Celle Celaluhu rızası için mücahit olanları Cenab-ı Hak cennete dahil eder. Cennet size ayakkabılarınızın bağından daha yakındır. Cehennem de öyledir. Ümmetimden cennete ilk girecekler öyle kimselerdir ki doğuda ve batıda yaşayan herkes onların yüzü hürmetine rızıklandırılırlar. Onlar herkese hakkını verirler. Öylesine münasama, müsamahalıdırlar ve yumuşak yüzlüdürler ki bazen alacaklarını bile alamazlar. Dünyevi ve uhyevi her çeşit iş layık olmayanlara verildiği zaman kıyamet gününü bekle. Fırat Nehri altın bir dağ üzerinden açılmadıkça kıyamet kopmaz. Onun üzerine insanlar savaşırlar. yüz kişiden doksan dokuzu öldürülür. Onlardan her biri herhalde savaşı ben kazanacağım der. Zaman yakınlaşmadıkça kıyamet kopmaz. Bu yakınlaşma öyle olur ki bir yıl bir ay gibi, ay bir hafta gibi, hafta bir gün gibi, gün saat gibi, saatte bir çıra tutuşması gibi kısa olur.
Rabbim cümlemize bu dünya hayatını en güzel bir şekilde, şekilde değerlendirebilen kullarından nasip etsin inşallah. Rabbim iki cihanda cennetiyle muamele etsin cümlemizi inşallah. Bugünlük de bu kadar inşallah. Rabbime emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı geceler efendim. Bi hürmeti lillahi el Fatiha salavat.